Antalya'da yerli ve yabancı turistlerin ziyaret ettiği Anadolu Oyuncak Müzesi'ndeki oyuncak figürlerine farkındalık oluşturmak amacıyla maske takıldı. Bir dönem dokuma fabrikasının kreş binası olarak kullanılan ve daha sonra Kepez Belediyesi'nce oyuncak müzesine dönüştürülen mekan, küçük büyük herkesin dikkatini çekiyor. Farklı temalarda on beş salonda ve koridorlarında on vitrinde sergilenen oyuncaklar ziyaretçilerine nostalji yaşatıyor. Müzede yaklaşık sekiz bin obje sergileniyor. Yeni tip koronavirüs tedbirlerinin de alındığı müzede sosyal farkındalık çalışması başlatıldı. Özellikle çocuklara kovid on dokuz tedbirlerine dikkati çekmek için oyuncaklara maske takıldı. Aralarında ıspanak yiyerek güçlendiği vurgusu yapılan film karakteri Temel Reis'le Hacivat ve Karagöz gibi oyuncak figürler maskeli olarak ziyaretçilerini karşılıyor.